Selamlar herkese. Bugün ilk Elden Lord Godfrey'in hikayesini, savaşçı ruhuyla ve gücüyle bilinen o karakteri anlatacağım. Belki de Elden Ring tarihinin en güçlü kişilerinden biridir Godfrey. Ve bizim bildiğimiz güçlü bosslardan bazılarının babasıdır. Hiç vakit kaybetmeden önce intromuz, sonra da The First Elden Lord Godfrey'in hikayesi. Elden Ring'in en çarpıcı karakterlerinden biri olan Godfrey, yani öz benliğiyle Hoarah Loux, oyunun mitolojisinin tam kalbine yerleşmiş bir figürdür. Onu anlamak için hem savaşçılığının köklerine hem de Marika'nın seçilmiş ilk eşi ve First Elden Lord oluşuna kadar geri gitmek gerekir. Godfrey'in hikayesi hem görkemli bir yükselişin hem de lütuftan düşüşün destanıdır. Aynı zamanda Elden Ring'in Tarnished'lere yüklediği kaderin de başlangıç noktasıdır. Hoarah Loux, Lands Between'in dışında yer alan topraklarda yani Badlands olarak bilinen vahşi ve kanlı diyarların reisiydi. Kendi halkının başında kana susamış dizginlenemez bir savaşçı olarak hükmediyordu. Elden Ring'in eşyaları, özellikle de Remembrance of the Hoarah Loux ve onunla bağlantılı açıklamalar bu kimliğini net biçimde ortaya koyar. O dönemde onun özünde sadece bitmek bilmez bir savaş arzusu vardı. Fakat kader onu çok daha büyük bir role yükleyecekti. Marika Elden Ring'in düzenini kurmak için bir eş seçtiğinde gözünü Hoarah Loux'a dikti. Fakat bu seçilişin bir şartı vardı. Hoarah Loux, Lord olacağı gün yani First Elden Lord unvanını taşıyacağı gün bir yemin etti. İçindeki kana susamış öfke ve uğursuz savaş arzusu bastırılmalıydı. Bunun için de Beast Regent Seiros yani aslanı sırtına alındı. Seiros kükremesiyle ve varlığıyla Hoarah Loux'un içindeki yıkıcı tutkuyu bastıracak bir zincir oldu. Bu detay doğrudan oyun içindeki Godfrey Icon tılsımında belirtiliyor. Orada yazıldığı gibi Godfrey Lord olmaya and içtiğinde Seiros'u sırtına aldı. Böylece savaş çığlığı denetlendi. O da ilk Elden Lord unvanıyla düzenin sembolü haline geldi. Artık o Hoarah Loux değil, Godfrey'di. Godfrey'in önderliğinde yürütülen ilk büyük seferler Lands Between'de Erdtree çağını açan düğüm noktaları oldu. Bu seferlerin ilki War Against the Giants yani Devler Savaşı'ydı. O dönemde kuzeydeki devler Fell God'a tapıyor, onun yıkıcı gücünü kullanıyorlardı. Fell God'un kudreti Flame of Ruin adı verilen yok edici bir ateşle temsil ediliyordu. Bu ateşin Erdtree'yi yakıp kül etmemesi için Godfrey devlere karşı savaş açtı. Bu savaş doğrudan Godfrey'in önderliğinde kazanıldı. Devler mağlup edildi. Fell God'un alevi mühürlendi. Bu zafer Marika'nın düzenini sağlamlaştıran en önemli dönüm noktalarından biriydi. Godfrey'in bir diğer büyük mücadelesi Stormlord'a karşı oldu. Oyun içindeki Elden Lord Armor setinin açıklamasında yazdığı gibi Godfrey bizzat Stormlord ile yüzleşti.
Hem de tek başına. Bu ayrıntı bize onun sadece ordularının komutanı değil, bizzat savaş meydanına çıkan büyük bir dövüşçü olduğunu gösteriyor. Godfrey'in adı bu savaşlardan sonra savaş meydanının efendisi olarak anılmaya başlandı. Ancak oyun metinlerinin bize aktardığına göre gözlerindeki altın ışıltı zamanla azalmaya başlamıştı. Çünkü Godfrey düşmanları birer birer dize getirirken önünde savaşacak güçlü bir rakip kalmıyordu. Savaşçının ruhunu canlı tutan mücadele duygusu yavaş yavaş sönmeye başlamıştı ve kader bir noktada bıçak gibi kesildi. Marika, tanrıça ve düzenin merkezindeki figür, ordularına ve en sadık yoldaşlarına seslendi. O tarihi anda "Efendim ve yiğitlerim, her birinizin lütfunu üzerinden alıyorum" dedi. Bu sözlerle Godfrey ve onunla birlikte savaşan kahramanların ilahi lütufları ellerinden alındı. Godfrey o andan itibaren tarnished oldu. Yani kutsanmışlığını kaybetmişti. Lands Between'den sürülmüş bir varlık haline geldi. Godfrey, Tarnished ordularının başına geçti ve hep birlikte uzun yürüyüşe çıktılar. Bu yürüyüş Elden Ring'in tarihine kazınmış bir felakettir. Bitmek bilmez topraklar boyunca yapılan bu yürüyüş sırasında Tarnished'ler birer birer düştü. Fakat aynı zamanda iradeleri de sertleşti. Remembrance of the Hoarah Loux ve Acts of Godfrey metinlerinde bu dönem açıkça anlatılır. Baltası yürüyüş sırasında Tarnished'lerin lideri olarak çarpışırken kırıldı. Bu kırılma sembolik bir anlam da taşır. Godfrey artık lordluğunu geride bırakıyor, zırhını ve ihtişamını üzerinden atıyor. Yeniden öz benliğine, yani bir savaşçıya, Hoarah Loux'a dönüşüyor. Godfrey'in hanedan tarafı da Elden Ring mitolojisinin önemli bir parçasıdır. O, Golden Lineage'in kurucusudur. Marika ile birlikteliğinden Godwyn the Golden doğdu. Godwyn, Night of Black Knives felaketinin kurbanı olacak ve ölümü Lands Between'in çöküşünü başlatan en büyük kırılmalardan biri haline gelecekti. Night of Black Knives, yani Kara Bıçaklar Gecesi, normal bir suikast olayı değil, tüm düzeni değiştiren bir felaketti. Bu gece Marika'nın soyundan gelen Numen kökenli suikastçılar, yani Black Knives Assassin'ler, Ranni'nin çaldığı Destined Death'in bir parçasını hançerlerine işledi. Normalde ölüm kavramı Erdtree tarafından mühürlenmişti. Fakat bu hançerler ruhu da yok edebilecek tek araç haline geldi. İşte o gece Godwyn'in bedeni yaşamaya devam etse de ruhu öldürüldü. Ve o First Dead Demigod, yani ilk ölen yarı tanrı olarak tarihe geçti. Bu olayla birlikte altın düzenin temelleri sarsıldı. Bunun yanı sıra Morgott ve Mog da Godfrey ve Marika'nın çocuklarıdır. Onlar Omen olarak doğmuş, yer altına itilmiş lanetli ikizlerdir. Oyun içindeki soy anlatıları ve ansiklopedik derlemeler de bu bağlantıyı doğrular. Böylece Godfrey hem kutsanmış hem de lanetlenmiş bir soyun atası haline gelir. Godfrey'in simgesi çift ağızlı baltası ve sırtındaki Seros'tur.
Godfrey Icon tılsımı onun tasvirini taşır ve yüklenmeli saldırıları güçlendirir. Bu tılsımın açıklamasında tekrar Seros'a gönderme yapılır. Çünkü Seiros, Godfrey'in lordluk kimliğini mümkün kılan, içindeki kana susamış ruhunu bastıran bir zincirdir. Oyun zamanına geldiğimizde Godfrey'i ilk olarak Leyndell'de hayalet halinde görürüz. Bu altın bir yankı, geçmişteki ihtişamının bir gölgesidir. Bu savaş aslında onun hatırasıyla yüzleşmek gibidir. Ancak Ashen Capital'da taht odasında gerçek Godfrey ile karşılaştığımızda hikaye doruğa ulaşır. Burada Godfrey ölmüş oğlu Morgott'un cansız bedenini kucaklayıp yere bırakır. Bu sahne hem bir baba hem de bir savaşçı olarak içindeki çatışmayı açığa vurur. Ardından o ikonik sözleriyle asıl niyetini belli eder. Bu final düellosunun davetiyesidir. Savaş başladığında Godfrey ilk aşamada hala Seiros ile birlikte karşımıza çıkar. Ama kaderin o anında Lordluk maskesini tamamen söker. Omzundan Seiros'u koparıp atar ve özüne döner. Hoarah Loux Warrior, yani Badlands'in kana susamış reisi. Çıplak elleriyle toprağı titreten savaşçı yeniden ortaya çıkar. Bu noktadan sonra Godfrey'in değil, Hoarah Loux'un karşısındayız. İkinci fazda kullandığı saldırı Hoarah Loux Earthshaker, yani toprağı çatlatan devasa darbeler, onun bu çıplak savaşçı kimliğinin sembolüdür. Ve böylece çember kapanır. Başlangıçta Seiros'un zincirlediği, Marika'nın Elden Lord yaptığı adam, devleri dize getirip fırtınanın efendisiyle teke tek dövüşen, sonra lütuftan düşürülüp Tarnished'lerin uzun yürüyüşünü çeken ve en sonunda ise tahtın önünde tüm cilayı kazıyıp özüne dönen aynı savaşçıdır. Oyun metinlerinin söylediği gibi bu dönüş kendi seçimiyle olmuştur. O yeniden sadece bir savaşçı olmak ister. Son dileği Lord ya da hükümdar olarak değil, savaşçı kimliğiyle elleri kana bulanmış bir dövüşçü olarak ölmektir. Godfrey'in hikayesi Elden Ring'in en güçlü temalarından birini özetler. Zaferin, lütfun, hanedanın ve ilahi kudretin ardında yatan çıplak gerçek sadece mücadele etme ve savaşma arzusudur. Ve en sonunda bütün ünvanlar, bütün taçlar bir kenara bırakıldığında geriye kalan tek şey savaşçının kendisidir. Hoarah Loux ölürken bile bunu kanıtlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz lore videoları için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. İstediğiniz içerik fikirlerini de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.